Merhaba arkadaşlar. Bu anakartı yıkayacağım şimdi. Anakartı yıkayacağım. Normal çeşme suyuyla. Görüyorsunuz. Anakartımızı yıkıyoruz. Bir tane şey lazım. Fırça. Arkadaşlar, bu bilgisayar çalışır mı? Anakart. Çalışır diyenler beğensin. Bu anakartı korumaya alacağım ondan sonra. Anakartımızı açarken hata veriyor. Fan bir kere dönüyor. Ondan sonra kapanıyor. Şimdi bu yüzden bunu çimdirip öyle deneyeceğiz. Bak, köpürttürerek yapıyorum. Diş fırçasıyla. Görüyorsunuz. Yıkayalım. Şimdi fırçası şuraya götür. Bu arada ayağımız şey yaptı. Suyumuzu kapatalım. Bakın görüyorsunuz. RAM'lerimizi de yıkayalım. Bu bilgisayar çalışır mı?
Bakın görüyorsunuz anakart yeni gibi oldu. Bu anakartlar Gigabyte'ın anakartı, i3 işlemci, 4 çekirdek. Şimdi deneyeceğiz bunu. Çalışıp çalışmadığını. Ama şimdi değil, 2 gün sonra. Ben bunu takarsam nokta bu mu olur? Hı. Tamam. Hı. Şimdi bunu kurutmaya almamız lazım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anakart Gigabyte. Gigabyte yazısını görebilirsiniz. Gigabyte'ın anakartı. Şimdi gidiyoruz. Işığını kapatalım. Gördünüz, yıkadım. Bunu kuracağım. Kurusun diye öncelikle bu anakartımızı cam kenarına koyacağım. Buraya. Bu anakart orada beklemeye alındı. Görüyorsunuz. Eğer ki kuruyunca, kuruduktan sonra burada deneyeceğim. İşlemcisi de budur. Görüyorsunuz. RAM'i de burada. Çalışırsa size çalışıyor, yani takarken videoyu çekeceğim. Ondan sonra test aşamasında da canlı canlı yapacağım. Videosunu çekip atacağım.